9년 차가 넘었는데 아직도 떨립니다. <laughs> 네, 아무튼 이렇게 큰 상 주셔서 너무 감사하고.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. The Fact Müzik Ödülleri'ne hem başarılarıyla, hem görünüşleriyle, hem sahne performanslarıyla, hem de muziplikleriyle damga vuran Bangtan, tabii ki tören sonrası paylaşımlarıyla da damga vurdu. Dünyanın tartışmasız en samimi, en içten, en muhteşem grubu Bangtan. Sahnede ödülünü alırken That That şarkısını yazdığı, bestelediği şarkıda ve müzik videosunda yer aldığı için Yoongi'ye teşekkür eden Psy, sahne arkasında ödülle ve Yoongi ile bir video çekmiş. Bu işbirliğini iyi ki yapmışlar. Yoongi demişken ondan devam edelim. Ben bir orkestra şefi değilim. Teşekkür ederim ve sizi seviyorum ARMY diyerek bu baş döndürücü pozları paylaştı. Gözlerini alamıyor insan ama devam etmeliyim. Bu şahsiyet 15 Ekim'deki Busan konseri için büyük bir spoiler verdi. Sır olarak kalacakmış. O yüzden siz de kimseye söylemeyin, tamam mı? Busan konserinde özel bir sanatçı olan BTS gelecekmiş. Çok şaşırdınız değil mi? Neyse, Namjoon da size 15 Ekim'de Busan'da nelerde iyi olduğumuzu göstereceğiz dedi. Benim beynime girdi mi yılanlar? Derken banyoda, hatta küvette bu paylaşımı yaptı. Bela mısın oğlum sen başımıza dedim. Şirince parmak kalp yapması hiç de sakinleştirmedi beni. Gündemi alt üst etti tek paylaşımla. Bir yandan da çocuk ruhlu biri. Banyosunda kayıp balık Dory led gece lambası var. Sunucu üyelerle fotoğraf çekmiş, Namjoon yok. Adam Namjoon nereye kayboldu yazmış paylaşımına. Bizimki özür dilemiş, kalp atmış. Pamuklara sarmalık bir varlık. Aynı cin gibi. Ödülünü alırken benden çok daha popüler insanlar var ama bu ödülü ben almış oldum diyerek yine tüm mütevaziliğini ortaya koydu. Onu karşınıza alıp ondan popüler, ondan daha iyi kimsenin olmadığını kanıtlarla anlatsanız yine de benden daha popüler, daha iyi insanlar vardır. Bizim oğlanlar da böyle işte. Süperstarımız ve ödülü paylaşımına Hobi yakışıklı Hyung'umuz tebrikler yazdı. Jin sonra da Jungkook ve Hobi ile çektiği fotoğrafları paylaştı. Bir araya gelince iyice tuhaflaşan Jungkook, Hobi'mi de kendilerine benzetmiş. Hobi'nin paylaşımları düğün fotoğrafı gibi. Ah, o şanslı gelini de çok merak ediyorum. Oğluma damat olmak da pek yakışır. O kadar yakışıklı biri ve büyüdükçe daha da durdurulamaz oluyor ki maşallah diyorum hep nazarım değmesin diye. Taeyong'un Weverse'i tercih edenlerden. Army'lerin çok uzun zaman sonra duyduğum tezahüratları. Çok mutluyum diyerek bir gönderi paylaştı. Asıl mutlu olan biziz. Her şeye rağmen kimseye yıkılmadın. Kulaklığınla sıkıntı yaşasan da, elektrik çarptığı için rahatsız olsan da bunu harika idare ettin ve bugün bizim Taeyong'umuz olarak sahnede parladın. Jimin'imiz de Weverse'i tercih etti. Sağ salim eve döndüm. Duşumu aldım ve tavuk yiyorum. Armilerimiz bugün çok çalıştı ve çok minnettar olduğum bir gün oldu. En kısa zamanda tekrar buluşalım, tatlı rüyalar yazdı. Sizce de bebek değil mi bu çocuk? Konuşmasında diyor ki, fanı olmaktan utanmayacağınız bir takım olmak için çok çalışacağız. Ne utanması, gurur duyuyoruz sizinle be. Tahmin edin kim bir şey paylaşmadı. Bravo, bildiniz JK.
Törenden önce yemek paylaştı ya, yetti diye düşündü herhalde. Ama o kadar güzel bir kalbi var ki kızamıyorum. Konuşması sırasında bize teşekkür ederken diğer sanatçıların fanlarına da teşekkür etti. Bu çocuklara antilik yapanın vicdanından şüphe ederim. Son olarak grup fotoğrafı ve 7 adet ödülümüzle videoyu bitiriyorum. Paylaşımlara dair görüşlerinizi de merak ediyorum. Haydi paylaşın, sizi morluyorum.
아, 예! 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 잘 맞추네.